Selam millet, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ne yapacağız? Tabii ki de Bedwars oynayacağız. Evet, bugün konumuz Bedwars oynayışınızı etkileyecek üç tane pack hakkında olacak. Ve emin olun bu packler sizin oynayışınızı kat ve kat arttıracak. Sizden tek ricam kanala abone değilseniz abone olmayı, Discord'umuza gelmeyi, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bu videoda bir yüz like gelirse çok mutlu olurum. Neyse o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Burada güzel etkinlikler ve çekilişler düzenliyoruz. Neyse o zaman videoya geçelim. Evet, oyuna girip geldim ve ilk pack'imizdeyiz tabii ki. Peki zaten çoğunuz biliyorsunuzdur artık, yavaş yavaş e, öğrenmişsiniz diye düşünüyorum. Ki bu pack'i cidden yani kendim yaptığım diye değil fakat çok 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 beğenip oynadığım bir pack. Yani yayınlarda falan da gelenler varsa da biliyorlardır zaten. Beğendim yani, yaparken cidden eğlendim ve eziyet çektiğim pack'lerden bir tanesi. Ve cidden güzel oldu ya. Forzaro'sun yüz K pack, evet. Evet, oynatıyor bile cidden. Tabii bu birazcık da oyuncudan oyuncuya değişen bir şey. Yani benim gibi proysanız adamların taktiğini öğrenmek için böyle şeyler yapabilirsiniz tabii ki. Adam, burada adam var mı peki? Var var. Okey okey güzel. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Orada da iki yüz kişi geçtik ve kocaman bir aile olma yönünde tekrardan ilerliyoruz. Yani tekrardan dediğim her zamanki gibi ilerliyoruz. Bu videoyu da bir yüz like üzeri gelirse çok çok mutlu olurum açıkçası. bin beş yüz aboneye de çok yaklaştık. Ona da bir sadece bir tıka basıyorsunuz ve bana çok büyük bir destek vermiş oluyorsunuz. Ee, tutunamadım. Olsun, o düşmemiş. Garip. Bakalım kısık kırabilecek mi bizi? Fakat e, ben kendime güveniyorum ve kırdırmayacağımı düşünüyorum. Fakat ne olacak yine de hiçbir fikrim yok derken evet, kırıldık büyük ihtimal. Kırılmadık. Görüşürüz kankam. Seni girip kırmam lazım değil mi? Evet. <laughs> Birazcık yukarı çıkacağız. Bayağı çıkacağız. Evet, hala çıkıyoruz. Evet, adam da ölmüş bu arada. Direkt kırıp bu sefer elemek istiyorum. Sen fazla yaşadın kanka ya. Görüşürüz. Tamam. Çok güzel. Kankam görüşürüz, kendine çok dikkat et. Bayağı uğraştırdı bu arada. Eline koluna sağlık arkadaşından. Buradan setimi aldıktan sonra şöyle yaparsam. Evet, güzel. Yeşil burada. Güzel. Gidelim o zaman ona doğru. Bu arada packlerin indirme linkini açıklamadan bulabilirsiniz. Herkesin kendi linkinden koyacağım yani. Kimsenin emeğine göz dikmek istemem açıkçası. Ve bu arada linklerimizin hepsi ücretsiz bir şekilde olacak. Yani link T L gibi şeylerle uğraşmayacağım. İnsanların pek zevkini batırmak istemiyorum açıkçası. Neyse o zaman şöyle Görüşürüz. Diyelim. Bakalım on yedi tane altın güzel. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane su, bir tane böyle yaparsak, bir tane böyle yaparsak okey. Çok fazla gereksiz şey mi aldık hiçbir fikrim yok. Şuradan şöyle hop okey. Şimdi nerede bakalım adam? yüz on beş blok. Gidelim bakalım. Aga be. Çok kötü oldu bu. Neyse o zaman ikinci oyundan geçelim. İkinci peke geçelim. Evet, ikinci oyuna geldim. Bu peki yayınlarda çok soruyordunuz. Evet. Artık bunu paylaşmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Çünkü bu peki ciddi ciddi çok soruyordunuz. Ben de videoda paylaşacağım demiştim. Ben de videoda paylaşacağım demiştim ve paylaşıyorum sizinle. Güzel bence ya. Bu pack de çok hoş. Yani bir on dört default pack tarzında ve cidden çok hoş bir pack. Şimdi şu tarafa doğru gidip kırabilir miyiz peki adamı? Yani niye böyle yapıyorsunuz ya? Evet, ben de düştüm.
Salonu. Olamaz, olamaz, olamaz.
Niye böyle oldu ya?
Ama ben tabii ki bunu biliyorsunuz artık. Ben pro olduğum için düştüm. Bir tane daha alabilir miyim? Teşekkür ederim. Düşer misin?
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
What? Ne? Saçmaydı ya. Sevmiyorum bu Bedwars'ı. Çok saçma. Ölmedik. Güzel. Adam öldü mü? O da ölmedi. Tabii şaşırdık mı buna? Ben açıkçası hiç şaşırmadım. Birazcık proluk konuşturmuş olabilirim.
Ne kadar komik.
Şimdi şu yapılayacağım ve yine yukarı çıkacağım her zamanki gibi. Adamın bize yaptığı yoldan tabii ki. Kanka onu korusan da artık korumasan da sen bakalım bu sefer. O zaman trade yapalım. Sen kır ben de kırayım, okey. Ee, şey yapamam. Gidip yatağımı koruyamam yani. Sen kırdın ben de kırdım. Peki sen geri döner misin buraya? O zaman kapışalım bakalım. Şöyle yapalım. Kılıç alabilirdim fakat almadık. Yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim o zaman. Bence o kırmızı ölecek yol yaparken. Evet, şimdi şuradan altınlar alalım. Altınlar mı? Güzeldi bu arada. Elmaslar alalım. Bu arada pek hakkında konuşmadım. Hmm, peki zaten yayınlardan görenler yani gelenler biliyor. Siz de indirip kullanabilirsiniz açıkçası. Çok hoş bir pack e, kendileri. Dediğim gibi indirip kullanabilirsiniz. Hepsini de yorumlar kısmında koyacağım. Açıklamalar kısmında değil. Bunu da belli edeyim. Şimdi şuradakini şöyle yapalım. Tamam. Şöyle, şöyle. Okey. Şu anlık durumumuz güzel gibi. Peki bedavadan keskinlik bir taş kılıç mı? E, olur. E, olur olur yeriz.
Olur olur yeriz yeriz.
Böyle yapalım. Bir tane ateş topu almak istiyorum çünkü cidden işimizi kurtarabileceğini düşünüyorum. Evet, elmas var ve büyük ihtimalle şu yan base'de. Yok, daha da ilerideymiş. Tabii siz buraları kırpılmış bir şekilde <laughs> izliyorsunuz. Fakat e, ben adamları ararken ne kadar işkence çekiyorum bir bilseniz. Kanka hala neredesiniz ya? Şimdi geri, geri döneceğim ve öyle arayacağım. Buradan gideceğim, öyle arayacağım adamları. Şuradan keskinlik basalım bir kere daha. Tamam, altı yirmi beş altı yirmi beş bir şey olmaz. yedi tane çıkar mı? Tamam, bir de kılıç alalım. Bu adamı da gördüm. Gel bakalım. Bakalım öldürebilecek miyiz?
Aga be. Düşüremedim.
Neyi başaramadın?
Başaramadık abi.
Neyi?
Sen hala ölmedin mi? Evet, güzel bir şekilde bu oyunda kazandık. O zaman diğer peke geçelim. Evet, üçüncü oyundan geldik. Bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek. Ve üçüncü pack bu arada. Bu pack diğerlerinden çok çok farklı bir pack ve bence çok güzel bir pack ve F P S'inizi arttıran bir pack. O yüzden bu pack'i paylaşmak istedim açıkçası. Yani güzel ya bence. Ben sizin pack zevkinizi kendi pack zevkimi karşılaştığımda benzetiyorum yani. O yüzden de pack'i almak istedim açıkçası.
Başaramadık abi.
Mesela daha güzel olacaktı fakat yani artık tekrarlamaktan ben yoruldum fakat siz <laughs> beni biliyorsunuz. Düşmem normalde. Sadece bunlar taktik arkadaşlar. Evet, kırıldık fakat bu bir şey değiştirmeyecek çünkü zaten yataksız oynuyorduk biz. Evet, öldün kanka. Gelip ben seni kırdıktan sonra bence ödeşeceğiz. Kanka ben şöyle bir kılıç alsam, şöyle bir blok alsam full. Tamam, öldün. Peki şimdi gelip seni kırabilir miyim? Hiçbir fikrim yok fakat düşüyorduk. Güzel toparladık gibi. Fakat yapılım yok. Bu çok büyük bir eksi. Hmm, set almış. Bence adamı kesebiliriz ya. O keser. Biraz heyecanlı sanki. Hı, ne dersiniz? Hala like atmayan, abone olmayan, disk gelmeyen, bildirimleri tümünü işaretlemeyen ve yorum yapmayan biriysen beni cidden çok üzersin. Bak şu an gider burada intihar ederim. Atıyor musun? Hı, atıyorsun değil mi? Tamam tamam tamam. Tamam tamam, atmıyorum hadi kendime. Teşekkür ederim. Bir tane altın böyle tamam. Altın set yaptık. Bir tane bundan alalım. Bir tane böyle yapalım. Burada acaba adam var mı? Gri. Yavaş bir şekilde yapacağım çünkü ölmek istemiyorum açıkçası. Hop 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 hop. Evet, son partta talihsizlik yaşadık fakat e, bence güzel bir part oldu. O yüzden videoyu yapmayı hak ettiğini düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve Discord'a gelmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. yüz like bekliyorum.
Yokluğun bile yok çünkü yoksun. Sonsuzluğumun içindeki sonsun. Sensiz ne zenginim, sensiz ne yoksul. Olsam burada bile, burada bile yok.